Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık.
Bana yüz seksen dört geldi.
Kerem'e de.
Ee, böyle,
Gerçekten mi?
böyle oyunumuza devam ediyoruz. Hırsız videosu bu.
Ne yapıyorsun?
Böyle
Ne yapıyorsun?
yatıyor.
Ben de yatacağım.
beşinci dakikaya kadar
Uyuma uyuma. Sabah oldu, kalk.
Arın, arın şimdi hırsız videosuna bak. Yani altı dakika altı. Tamam, beş beş beş. Arın hırsız videosuna başlayabiliriz. Araba al Ezel, araba al. Gidip araba al. Çünkü hırsız videosuna şimdi başlayacağız.
Şunu alayım. Hmm, yok bu gitmiyor. Neyse bunu alayım.
Hırsız videosuna şimdi başlayacağız. Arın hırsız videosuna başlayacağız. Gel dediğimde geleceksin.
Geldi bile.
Dur. O Arın. Arın. Arabayı al. Araba al.
Ya tamam ya sen
Ya Ezel sen anlamıyor musun? Git eve.
Ya hiçbir...
Tamam sen tut bir. Sen tut bir yapayım.
Anneciğim eve gidiyor mu eve? Ben
Arın evimi bulamazsın. Ya Arın ilk ben gideceğim evime, sonra sen. Sonra sen kapımı çalacaksın.
Tamam zaten ben seni ben
Sonra sen kapımı çalacaksın.
ya tamam da sen bütün arkadaşları söyledin.
Sonra hırsız geldi diye bağıracaksın. Tamam. Ne yapsam acaba ya? Ne oluyor? Biri bağırıyor. Sonra sen kapıyı çalmışsın. Ne oluyor ya? Ya kapıyı çal. Arın kapıyı çal.
Sen evde.
Ne yapsam acaba ya? Hmm. Camdan bakınayım en iyisi bende. Neyse camımı kır. Ne oluyor? Ne oluyor? Oğlum. Ha, kapımın önünde biri var. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Bilmiyorum ne yapacağım. Tamam. Hırsız gelmiş kesinlikle. Ee. En iyisi bak. Korkuyorum. <laughs> Hırsız geldi. Kaç Allah.
Videoda son beş dakika kaldı.
Aynen.
Şu an iki dakika oldu.
Ya kaldım burada, yardım. Yardım. Ay. En iyisi onun evine gideyim. Beni orada bulamaz hiç. Evine gideyim en iyisi. Evinde kalayım ben. Aa geliyor. Geliyor kaç. <laughs> Geliyor. Hırsız geliyor. Hırsız geliyor.
Hayır kaç. Pardon. Abi kaç. Dur. Oha, Aga'yı gördüm sanki. Yemin ederim bak.
Kime?
Aga'yı gördüm sanki.
Aga kim?
Hani Ahmet Aga var ya.
Ha.
Onu gördüm sanki. Üstü aynı onunla. Yok be, kılık değiştirmiştir. Ay! Hayır! Benim orada bir tane daha arabam vardı. Koşmalıyım. Benim arabam, canım arabam. Kaçalım.
Ya.
Kaçalım.
Ağaçları devirmişler.
Ben devirmedim sakın. Ben devirmedim. Kaçayım. Kaçayım. Evime kaçacağım. Evimde kapımı da kapatacağım. Girmeliyim hemen. Geliyor evime. Görmüş olmalı beni. <laughs>
Camdan bak. Arın cama gir. Cama. Cama gir. Cama gir. Arın cama gir.
Yok. Gelmiyor. Gelmiyor yok. Yukarıdan bakayım en iyisi. Bakayım. Nerede?
Cama çık.
Hmm.
Kerem Arına cama çıkmasana. Çıkmıyor cama.
Ay, orada biri var. Orada biri var. Orada biri var. Lütfen yardım etsin. Hırsız oradadır.
Cama çık cama. Cama çıkarın cama. Hayır öyle demiyorum. Yandaki cam.
Kaç. Kaç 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 kaç.
Kerem. Sakinleşir misin sen?
Beş dakika oldu Kerem.
Kerem. Kerem sakin.
Beş dakika oldu.
Kerem sakin.
Dur dur. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Gelmeyeceğiz artık, dur dur dur.
Kapatıyorum.
Hayır, daha bitmedi. onuncu dakikada bitireceğiz. <laughs> Kaç abi geliyor. Geliyor. Yardım etsin biri, tam arkamda. <laughs> Geliyor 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 geliyor. Hayır hayır. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Bir yere çarptı. Bir yere çarptı kesin. Kesinlikle bir yere çarptı. Buralar kırılmış. Adam kaç. Adam çarptım adam. Adam geliyor adam. Adamım geliyor adamım kaç. Nerede abi? Orada orada.
Kerem bağırma. Kerem. Kerem bağırma.
Gerçekten.
Ver telefonu. Alıyorum Kerem.
Dur baba.
Gerçek.
İş yerinde biri var.
Kerem.
Hayır.
Ezel'in annesi geldi. Tamam alacak zaten.
Telefonu versene telefonu.
Alacak.
Güzel.
Verecek zaten.
Kaçalım biz.
Nereye gittin? Gördüm seni.
Hayır, benimki mavi araba değil. Yemin ederim. Aa, ben değilim o.
Merhaba.
Ya ben polisim, polisim ben.
Kerem, Kerem çok ses geliyor. Sessiz ol.
<laughs>
Aa, kaç kaç.
Bak sen nereye?
Kaç abi. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Ve hırsız olan da Arın var.
Gitti mi o?
Videonun sonuna geliyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın. Hırsız videosu bence güzel oldu. Abone.
Like atmayı unutmayın.
Aynen. İşte öyle işte e, yani on bin like'ım olursa bu videoya
Herkese kalp göndereceğim.
aynen herkese kalp göndereceğim. Yani bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.